Bartın'daki dronlarla çekilmiş operasyonun aslı ortaya çıktı. Olayı araştırdım. Büyük operasyon. Örgüt deposu ele geçirildi. Hayır dağıtılıyordu. Oradan yardım dağıtılıyordu dedikleri yer bir bakkal dükkanı. Bakkal dükkanını takibe almışlar. Oradan alışveriş yapan herkes fişlenmiş, takibe alınmış. 37 kişi gözaltında. Bunların arasında AK Parti yanlısı vatandaşlar da var. Hepsi terörizm ithamıyla gözaltında. Komedi yani, olay komedi. Güya zor durumdaki vatandaşlara yardım suçu. Bu da bir ayrı komedi de. Fakat Bartın Emniyeti'nin 2 hafta önce gelen valinin gözüne girmek için yaptığı belli olan bir operasyonu görüyoruz. Gülünç bir operasyon. Komedi. Bunu zaten herkes şaşırdı. Ya ihtiyaç sahibi insana yardım etmek mi suç? Veyahut da bir bakkaldan alışveriş yapmak mı suç? Bize bunu bir cevaplasınlar. Bu ne saçmalıktır? Olay belli. Yani artık ey Türkiye vatandaşları dikkatli olun. Bir bakkaldan alışveriş yaptığınız zaman da terörist olabilirsiniz. Bunu size söyleyeyim. Bu Türkiye'de ortaya çıktı. Bakkaldan alışveriş yapma suçu ile yargılanabilirsiniz. Bunu net olarak söylüyorum. Bunu tüm kamuoyu da bilsin. Kamuoyuna açıklamamızdır. Gülünç komedi izliyoruz. Trajikomik bir hadise. 3-5 gün sonra zaten dediklerimizin doğru olduğu da ortaya çıkacak. Herkese güzel bir gün diliyorum.